Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar GTA 5 nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen internet arayüzümüze giriyoruz arkadaşlar. Buraya ben size açıklama kısmına link vereceğim. Buraya katıyoruz onu. Mediafire.com. Burada bakın, burada download diyor arkadaşlar. Buna tıklayıp şu kenarda inecek zaten o. Böyle indirip sonra masa üstüne atın arkadaşlar. Karşıdan indirilenlere, karşıdan yüklenenlere yani. Vardır orada. Sonra bunu tıklıyoruz arkadaşlar. <coughs> Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Bu geliyor. Çalıştır diyoruz. Bakın 59 GB arkadaşlar. İnternetsiz ama bak. İnternetten indirmiyorsunuz. Bilgisayarınızın işlemcisine göre iniyor. Download diyoruz. Böyle de böylecek iniyor arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.